Herkese merhabalar, mutlu hafta sonları, mutlu pazarlar diliyorum sizlere. Sizler için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım yine bugün de bu videomuzda. Bu arada arkadaşlar burçları da hızlı bir şekilde devam ediyorum. 16 ve 30 Nisan arası kahve falı yorumlarınızda en son dün Başak Burcu'nun videosunu paylaşmıştım. Bugün de Terazi Burcu'yla devam edeceğim. Terazi ve Akrep Burcu'nun kahve falları gelecek arkadaşlar bugün. Burcunuz bunlardan biri ise kaçırmayın. Astrolojik sırayla Koç'tan başladım. Diğerleri de sırasıyla gelecek. Tamamlayacağım. Takipte kalmak için sizler de kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hemen şöyle fincanınızı açarak yorumunuza geçelim istiyorum. Evet, şöyle fincanınızı sizlere de göstereyim. Böyle resmen bir motif gibi birbirini tamamlayan bir zihninizin içerisinde bir görüntü çıkmış aslında. Diyor ki bilinçaltınız resmen böyle bir şey gibi, dantelli bir oya gibi düşünün arkadaşlar. Ya burada ne demek istiyor biliyor musunuz? Çok basit, saçma ya da ne alaka dediğiniz şeylerde bile aslında değiştiğinizde çok derin anlamlar bulacaksınız diyor. Lütfen gördüğünüz rüyaların üstüne biraz düşünün. Size bir şey anlatmaya çalışıyor. Burada söylemek istediğim şey o. Bazen vardır mesela direkt mesela bir şeyden korkmuşsunuzdur. Korkuyla bir rüya görürsünüz. Ya da bir şeyi çok istiyorsunuzdur. O istediğiniz şeye ulaştığınızı düşünürsünüz. Böyle rüyalar değil. Tamamen böyle saçma ya da ne alaka, bu nereden geldi aklıma diyeceğiniz şeyler. Aslında sizin için bir anlam ifade ediyor. Ve size bilinçaltınız bir mesaj vermeye çalışıyor. Yani şuna ihtiyacım var. Şunu yapmalısın. Bundan çekiniyorsun. Yani bunları almanız için evet onu sizin işlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Birine ben rüyamı anlatayım da o da benim için yorumlasın değil bu aslında. Bakın haberci rüya demiyorum çünkü. Size sadece mesaj vermek istiyor. Bunları siz görmelisiniz. Evet, bir de arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Sizin hiçbir şey yapmadan geçireceğiniz bir güne ihtiyacınız var. Fakat bir şey var. Yani bir gün boyunca hiçbir şey yapmasanız sanki her şey birbirine girecekmiş, çok geride kalacakmışsınız, bir şeylere yetişemeyecekmişsiniz. Böyle bir hissiniz var. Ama diyor o kadar ihtiyacınız var ki bak hiçbir şey yapmamaktan, tamamen hiçbir şey yapmamaktan bahsediyorum. Ya hiç düşünmemek bu sizin için, ya fiziksel hiçbir aktivite yapmamak ama bir gün, sadece bir gün. Gerçekten ihtiyacınız. Çünkü yorgun bir enerjiniz var burada. Bu yüzden bir şeyleri yoluna koymak için, planlamak için ya da hani düşünmek demeyeyim de bazen zihninizi rahatlatmalısınız ki ondan sonra daha net bir şeyler için düşünebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ya da bazen mesela işiniz gücünüz o kadar fazla oluyor ki kendinizle ilgili önemli şeyleri düşünecek vaktiniz olmuyor. Bu da bir dinlenmedir aslında. Kendinize göre yorumlayabilirsiniz. Ama lütfen bu zamanı yaratın diyor kendinize.
Evet, yollarınız açılmış. Ertelemeli olarak gideceğiniz yollar var sanırım. Yani daha önce de aklınızdan geçen, geçen yıl gitmek istediğiniz gidemediniz ya da geçen ay gidecektiniz gidemediğiniz gibi bazı yollarınız tekrar açılabilir diyor. Burada bir dilek feneri uçuruyorsunuz arkadaşlar. Ve havaya zıplayarak uçuruyorsunuz sanki. Çok mutlu ve çok, yani diyor ki yakın zamanda dilediğiniz ya da dileyeceğiniz bir dilek var. Ya yakın geçmişte ya şu an ya da önümüzdeki birkaç güne kadar. Ve çok hızlı bir şekilde bunu gerçekleştiğini göreceksiniz arkadaşlar. Yani dileğinizi dilediğiniz andan itibaren birkaç haftaya kadar gerçekleşmesi gibi düşünebilirsiniz. Bir de ne görüyorum biliyor musunuz? Birileri size taş atmış ama siz o taşları basamak yapmışsınız. Hani nasıl derler? Birisi sizi eleştirdiğinde siz bir şeyden vazgeçebilirsiniz. Yani birisi sizi dese ki ay kıpkırmızı giyinmişsin, ne biçim parlıyorsun böyle her yerde parlarsın. Mesela siz bu yorumu duyduğunuzda o kırmızıyı giymekten vazgeçebilirsiniz. Ya da demek ki dikkat çektim ve dikkat çekmemden rahatsız oldu ve kendi içindeki bir duyguyu bana yansıtıyor. Ben kararlıyım. Bu kişiye dair böyle bir not aldım deyip kendi kararınızdan vazgeçmediğiniz gibi o kişinin karakterine dair de bir çıkarım yaptınız. Bunun gibi anlatabiliyor muyum? Ya eleştirileri basamak olarak kullanıp yükseliyorsunuz resmen. Birilerinin eleştirilerinden etkilenmediğiniz ve etkilenmediğiniz gibi bunu hayrınıza kullanacağınız bir dönemin içinde bulunuyorsunuz arkadaşlar. Evet, burada da negatif enerji yüklü birisi var ve diyor ki bunu sizin yanınızda boşaltabilir. Bu sadece bu kişi herkese sinirlenmiş de gelip size patlayacak anlamında değil. Evet, bu da olabilir. Fakat bunun haricinde başka ne olabilir? Gelip sizin yanınızda söylenebilir. Birilerine söylenip durur mesela. Ya da içinizi karartacak, uzun uzadıya konuşacak cümleleri, sözleri, tavırları olabilir gibi. Ama buna bir dikkat edin. Bir yakın zaman içerisinde birisi resmen negatif enerji boşaltımını sizin yanınızda yapıyor. Öyle diyeyim. Zor bir işin üstesinden geliyorsunuz ve bu kendinize olan güveninizi arttıracak arkadaşlar. Hani böyle bir anda nasıl yaparım ben bunu, bu kadar iş bu kadar sürede nasıl yapılır, ben bundan hiç anlamıyorum ki, yapamam ki dediğiniz bir şeyin o kadar hızlı bir şekilde kolaylıkla üstesinden geldiğini göreceksiniz ki ve diyeceksiniz ki evet ya, ben niye yapamayacağımı düşündüm ki, yaparım gibi böyle bir özgüven tazeleyecek yani bu durum sizin üstünüzde diyor. Evet. Bazı alanlarda sanki böyle gerçek, hayal algınız birbirine karışmış arkadaşlar. Ya şöyle de olabiliyor. Mesela bir şeyi bazen çok isteyip, düşünüp ama hayata geçirmediğinizde mesela onu sanki varmış gibi. Mesela şöyle düşünün.
Bir alışveriş sitesinde bir ürünü favorilediniz değil mi? Sürekli girip girip çıkıp baktınız. Evet ben bunu alacağım, fiyatı düşünce alırım vesaire. Aylardır orada ama gözünüz o kadar aşina oldu ki girip çıkıp bakıyorsunuz. Siz artık öyle bir kıyafetiniz var zannediyorsunuz. Bir bakmışsınız ben bu kıyafetimi bulamıyorum. Nerede bu kıyafet? Halbuki almadınız onu, anlatabildim mi? Hani böyle bir kısa süreli bir böyle bir algı kayması gibi bir şey yaşayabilirsiniz. O da diyorum ya, bir şeyleri çok fazla hayal dünyanızda var etmekten onun gerçekte var olduğunu düşünmek gibi bir durum. Burada da evet yine bunları mesaj olarak alın hepsini arkadaşlar. Bu kadar çok istiyorsan diyor belki de o indirimi bekleme. Al yani. Buradaki mesaj bu olabilir mesela. Bunun gibi. Bir devlet dairesi veya resmi bir kuruma yolunuz düşebilir veya işiniz çıkabilir diyeyim arkadaşlar. İlla ayaklarımızla gitmiyoruz artık devlet dairelerine. İşte belki internet üzerinden herhangi bir belge vesaireyle de olabilir ama böyle bir işiniz olacak gibi görünüyor. Evet ya, kulaklarınızı kapatmışsınız arkadaşlar. Duymak istemiyorum. Nasıl desem, bir yerlerde devamlı hoşlanmadığınız konular konuşuyor. Mesela borçlar konuşuluyor, işte devamlı işte birilerinin sıkıntıları, ailevi dertleri. Ya ben bunları dinlemek istemiyorum gibi. Ya o ortamda kendinizi nötrlemek, o etkinin altında kalmamak için uzaklaşmak ya da dinleseniz bile aklınızın başka yerlerde olması gibi bir takım tepkiler geliştiriyorsunuz. Savunma mekanizmasıdır bu aynı zamanda arkadaşlar. Evet, burada bir de şöyle bir görüntü var ya, başınız resmen tavana değiyor. Hani söyleriz ya böyle daha bu görüntü birazcık daha mecazı bana anımsattı. Hani başın göğe ermesi deriz ya arkadaşlar, bir mutluluk yaşayacaksınız der bu görüntü bize. Bir hafta 10 güne kadar en geç siz bir mutluluk yaşayacaksınız. Çünkü başınız göğe ermiş resmen, tam kelimenin anlamıyla bu arkadaşlar yaşayacağınız şey. İnşallah ne istiyorsanız olur diyelim ve şöyle tabağımızla devam edeyim. Evet. Böyle hakim gibi duruyorsunuz arkadaşlar. Hakim kıyafeti vardır ya hani böyle bir cübbeleri şeyleri. Tam olarak onu giymişsiniz sanki. Burada bir karar verdim diyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, kararlarınızı verirken artık daha ön yargılı olmadan adalet teraziniz sizin için böyle daha ön planda gibi. Yani bu kararı verdim ama bu karar benim mi hayrıma olur başkasının mı bilmiyorum ama işte başkasının hakkını yiyemezdim. Ya da göz göre göre şöyle olmasına izin veremezdim. Ben doğru olanı yaptım. Bundan kendim negatif bile etkilenecek olsam yine doğru bildiğimi yaparım tavrı bu aslında. Yani gerçekten hani bir şeyleri akışa bırakmak diyeyim ya. Hani doğrusu bu, ne yapayım? Hani kendi lehime kullanmadım gibi sizin için zor olan kararlarda bile doğru olanı yapacaksınız diyor.
Evet arkadaşlar, burada birisi var. Bu kişi, yani bu kişiyle siz iyiyken her şey çok normal, iyi anlaşıyorsunuz falan ama bir kere muhalif bir şey söyleseniz, karşı gelseniz, tartışsanız bambaşka bir yüzü ortaya çıkıyor. Yani en azından cümleleri hemen suçlayıcı oluyor. Hani bir bakıyorsunuz bambaşka, hani benimle ilgili böyle düşünüyordun, nasıl oldu da biz bu şeye geldik? İşte bakın burada bir cümle vardır. Sinirliyken söylenen her söz sakinken düşünülmüştür diye bir söz. Bunu duymuş muydunuz? Bunu unutmayın diyor. Aklınızdan çıkarmayın. Evet, bu kişi iyiyken iyi ama siz karşı geldiğiniz anda böyle oluyorsa belki de sinirliyken söyledikleri gerçek düşüncelerini yansıtıyordur size karşı. O yüzden onları aman sinirliydi, öfkeyle söyledi, beni canımı yakmak için söyledi demeyin. Evet, o düşünce onda var demek ki. Bunu bir kenara yazın, not edin ve hemen tekrar eski halinize hızlı bir şekilde dönmeyin bence. Bu kişiye bir soru işareti koymakta fayda var der. Evet, sağ solu belli olmayan çok fazla insanla muhatap oldunuz sanırım. Çünkü kendinizi her şeye hazırlıyorsunuz. Her an her şey olabilir. Sağ gösterip sol vurabilirler. Bugün mükemmel davranıyorken yarın kapıya koymaya çalışabilirler. Ben bunlara güvenmiyorum. Kendinizi hep garantide tutmaya çalışmak. Bu iş yerinizde de olur, ilişkinizde de olur. Aile içinizde, akrabalarınızda, komşunuzla, dostunuzla, bakın herkesle olabilir ya. Çünkü dengelerin bir anda değiştiğine çok fazla şahit olmuşsunuz. Bu yüzden savunma mekanizmanız hep devrede gibi görünüyor arkadaşlar. Evet, sürüne sürüne gelen birisi var. Çünkü bu bir hayvan değil arkadaşlar. Normalde olsa 40 ayak derdim ama hayır, bildiğiniz kafası insan kafası. Fakat 40 ayak gibi böyle sürünerek geliyor. Bu ne demek? Demek ki birini uzaklaştırdınız etrafınızdan. Bir yanlışını gördünüz. Bir şey oldu ya da belki kendisi çıkmıştı. Şimdi kendisi aynen böyle sürünerek geliyor arkadaşlar. Geldiğine şahit olacaksınız kısa bir süre içerisinde. Net bir tarih vermemiş ama görürsünüz diyeyim. Bir de sırtınız biraz bükülmüş arkadaşlar ya. Yükünüz böyle yavaş yavaş ağırlaşmaya başlamış gibi. Yine taşıyacağınızdan bir tık fazlasını omzunuza sırtlanmış olabilirsiniz. Bu noktada da biraz azaltmaya çalışın der size. Kafanızda soru işareti olan bir konu var arkadaşlar. Sizin kafanızda soru işareti olan bir konuya altılı bir vadede, sanıyorum 6 gün içerisinde veya ayın altılı tarihlerinde olabilir. Ayın 6'sı, 16'sı, 26'sı gibi bir tarihte. Adında ya da soyadında K harfi olan, bakın. Kastamonu'nun K'si, Karaman'ın K'si, neyse. Bu harf olan birinden size aydınlatan bir cevap alacaksınız. Sizin için önemli olan bir konuda o kişinin söyleyeceği önemli bir rol oynayacak. Kafanızdaki soru işaretini kaldırmak adına diyeyim.
Kocaman bir kuş çıkmış arkadaşlar. Kuş size gelmek için bak çırpınıyor ama birisi kanadını bağlamış sanki. Şu görüntüyü görüyor musunuz? Engellemeye çalışıyor sanki bir haberin size ulaşmasını birisi. Fakat haber o kadar büyük, kuş o kadar büyük ve o kadar yaklaşmış ki. Yani diyor ki yine de engel olamayacak. Yani bir haberin size geç ulaşması gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Tamamen size ulaşmamasını sağlamaya çalışmış. Size bu haberin ulaşmasını engellemeye çalışmış kimse, bu kişi bilmiyorum ama ona rağmen bu haberi duyup çok sevineceksiniz. Çok büyük bir haber bu arada. Herhalde bir 10 güne kadar olur arkadaşlar. Belki daha kısa sürede de olabilir bu arada ama hani net olarak şu tarihte diyemem. Doğrudan yanında bir tarih belirmemiş çünkü. Ama uzun bir vadesi yok. O yüzden maksimum 10 gün içerisinde diyoruz. Bir de bir bekleyişiniz var sanırım. Bir kum saati çıktı burada. O kum saatinin akmasını bekliyoruz. Yani bir şeyler için geri sayım yapmak gibi. Hani bir yere gideceksiniz, heyecanlısınız. Sizin için güzel olan bir şeyin geri sayımı başlamış yani kısaca. Ben bir şeye gideceğim, değil mi? Tatile gideceğim. Hadi az kaldı bakalım, 20 günüm kaldı mesela. Yani bunun geri sayımı gibi sizin için güzel olan bir şey de yakın bir tarihte bir geri sayım var diyor. Başlamış arkadaşlar. Evet. Bu arada bu aralar çevrenizden uzaklaştırdığınız, bak sadece bir kişi değil, birden fazla kişi var. O kişilerin tekrar tekrar bir yoklama çabalarını görebilirsiniz. İşte bakıyor, aynı yerde misin? Hala orada mısın? Duruyor musun? Ona ilgileniyor musun? Tekrar o arkadaşlığı, dostluğu, sevgililiği vesaire devam ettirebilir mi? Bu tarz yoklamaları şahit olabilirsiniz der. Bir de arkadaşlar bir gözyaşınız var. Bu gözyaşınızı akıtacaksınız. Ama bu gözyaşı ne hüzünden ne sevinçten akıyor arkadaşlar. Bazen vardır ya, bir şeyler bizi doldurur ama neye dolduğumuzu bilmeyiz. Hani böyle bir ağlasam rahatlayacağım gibi bir şarkıyı dinlerken bir anda o olur ve rahatlarsınız. Bunun gibi bir durum. Bir de son olarak şunu söyleyeyim. Ara ara kafanızın içerisinde konuşuyorsunuz arkadaşlar. Ya ama bu şöyle azalmış biraz. Azalmasının nedeni de şudur. Demek ki yakın zamanda bir şeyleri içinizden atabildiniz. Bir kısmını attınız. Az bir kısmı kaldı ki kafanızın içerisinde sadece onun hani muhasebesi, tartışması var kendi içinizde. Ama güzel bir şey bu. Kendi kendinize konuşmalarınız azalıyor. Demek ki duygularınızı, düşüncelerinizi daha net ifade edebiliyorsunuz. Bu anlama gelir. Son olarak bu cümlelerimi de söyleyerek bugünkü falınızı da burada noktalıyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğeninizi, yorumlarınızı ve hala abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni desteklemeyi unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.